İyi günler arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Ve Ağustos ayına, yeni bir av sezonuna kaldı şurada iki buçuk ay. Nedir? Temmuz, Haziran, e, Mayıs'tan var on beş gün gibi bir zaman. Neyse iki buçuk ay gibi bir zaman var. Toplamda hemen hemen üç aya yakın bir zaman dilimi var. Ama ki inşallah bu sene hayırlı olur. Her şey avcılarımızın, bizlerin gönlünce olacaktır inşallah. Ve gelelim, Reyoka sizler için üveyikleri çağırıyor ve üveyik seslerimize. Yani gündöndülerde, ayçiçek tarlalarında, e, susam vesaire tarlalarında üveyikleri bulunduğunuz tarlaya çekmek için gündöndünüz olmamış olsa bile veyahut ki bir gölgelikte oturuyor olsanız dolaşamayan, e, bazı rahatsızlıklardan dolayı dolaşamayan arkadaşlarımız var, yaşlılarımız var. Bunlar için falan mükemmel ve fakir avı fakir geçen üveyikler e, yoğun gelmeyen ayçiçek meralarına, gündöndü meralarına bunlarla daha yoğun gelmesini sağlayabilirsiniz. Yani bu sesleri duyduğu zaman üveyikler gelecektir. Rotasını değiştirecektir sizin meralarınıza. Yani düdüklerimiz her tonda çalmaktadır arkadaşlar. İster ince, ister kalın ton yapabiliyorsunuz. Örneğin İsterseniz köy kumrularını e, bulunduğunuz e, yakınsa, civarda köy kumrusu varsa mühre olur arkadaşlar. Köy kumrularını da çekebilirsiniz. Bir popülasyon yaratabilirsiniz. E, civardan, havadan geçen üveyikler köy kumrularını gördüm, burada bir popülasyon var diye yanınıza gelir. Yani köy kumru sesi bu da. Bir bağlılık mı var buraya? Yok. Arkadaşlar, üveyik sesimiz bunlardır. Değişik tonlarda sesleri çıkmakta arkadaşlar. Avlarınız bol olsun. Hayırlı günler diliyorum. Reyoka sizler için, siz isteyin, her şey yapacak. Hoşça kalın.